Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Egg. <laughs> Hoş bulduk Sarp'cığım, ne haber?
Abi iyiyim, sen nasılsın abi?
Abi çok deli konuma <laughs> getireceğiz gibi hissediyorum. Dur bakalım Sarp.
Ben de öyle hissediyorum abi, uzun zamandır Facecam'de bir sorun yaşıyordum ve bu video Egg Wars Facecam'de olacak. İnşallah iyi bir video olur ve deli bir like bekleriz abi yani.
Sarp bugün yakışıklı mısın?
Abi ya inşallah.
<laughs> Hadi bakalım Sarp.
Abi sonuçta göreceli bir şey ve gözünü seveyim. Bunu kazanırsak harbi epik bir dönüş olacak Facecam'de videolara.
Aynen. Hadi bakalım Sarp.
Abi.
Olaya gireceğiz.
Medieval haritasındayız gene. Bu haritayı seviyoruz.
Biz burada aynen biz burada çok efsanelere imza atmışız abi.
Kesinlikle. Ve seviyoruz abi bu haritayı.
Kesinlikle abi ben de seviyorum ya. Sıkıntı yok. Abi o zaman ben şu demirleri hemen bir iki yapayım.
Tamam, sen demirleri iki yap. Ben ortaya gideceğim abi duruma göre.
Okey. Tamam. Duruma göre değil, senin ortaya hemen gitmen lazım.
Tamam.
Altın ve şeyi güçlendireceğiz. Direkt ortaya koş abi sen.
Abi sen diğer hayvanı da iki yap abi. Şurada var ya içeride.
Tamam. Okey.
Millet ortaya gitmeye başladı çünkü.
Broken Iron.
Sen abi yalandan kaplamaya çalış.
<laughs> Hep yalandan kaplıyoruz zaten Sarp.
Abi yalandan kaplamayı ne yapabiliriz ki? Şu an 8 tane blok niye aldım bilmiyorum.
<laughs>
Dur. Bana...
Abi 8 blok değil, senin ortaya gitmen lazım. Bak elemanlar ortaya saldırıyorlar şu an ha.
Aynen aynen. Hemen gidiyorum abi. Dur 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 dur.
Aslında bir kılıç alsan eline daha iyi olur ha.
Daha iyi mi olur?
Aynen, belki kapışırsın.
Alıp kaçayım diye.
Aynen.
Gerçi millet var şu an.
Gerçi millet var, o yüzden dedim ben de.
Millet var. Yok evet. Set yapayım öyle gideyim ya. Çok sıkıntı.
Set ben gideyim mi?
Abi git abi istiyorsan.
Tamam ben gideyim bir dakika.
Dur ben de geleceğim de gerçi. Dur. Şu an herkes ortaya gitmeye başladı ya.
Abi yani bu haritada biliyorsun. Ortaya gitmeden hiçbir şekilde gelişemezsin. Sarp.
Kesinlikle. Şu an ben de kendime yeterli malzeme alıp senle geliyorum.
Tamam abi. Beraber gidelim hadi.
Aynen.
Şimdi hop.
Oo, niş.
Ni.
Gerçekten niş.
Abi biri patladı. Biri patladı Sarp.
Bayağı sıkıntı.
Dikkat cımbızla çekerim.
Abi çek, istediğin cımbızla çek.
Ey.
Abi hadi gidelim.
Abi biri mi geliyor lan? Yok biri gelmiyormuş tamam.
Yok yok. Gel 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 gel.
Doom King.
Sende de var mı şey blok?
Abi bende blok var abi, aldım aynen. Hadi gidelim.
Ulan dur ya dur. Asıl ben ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağımı, diğerlerinin egini patlatacağım.
Ne yapacaksın? Ah o zaman ben de ortaya gidip şey alayım abi.
Tamam aynen abi, çok dikkatli ol, çok dikkatli.
İş bölümü yapalım Sarp hadi.
Ben gidiyorum patlatmaya.
Tamam. Biri aşağı.
Arkadaşlar patlatırsam
Deli bir like.
kesinlikle.
Oha!
Oha oha oha, su gibi.
Abi <laughs> sular şelaleler akıyor ya resmen. Hepsi patladı lan. Sarp bir de sen patladı.
Gördü beni abi.
Arada kunduma getir bak seni.
Abi gördü beni, gördü.
Gördü mü?
Gördü ha. O yüzden vazgeçtim. Sen git abi ortaya.
Tamam ben en azından şeyleri alayım da kendimizi güçlendirelim.
Adam beni görmese net bir şekilde patlatıyordum. Aynen sen abi abi sen sana geliyor. Abi adam yanından geçti.
Tamam gelsin.
Ege geliyor.
Nasıl geçti ya?
Ege geliyor. Neyse.
Nasıl gel? Sen onu...
Abi yanından geçti adam. Neyse.
Lan oğlum hadi be. Ya bu suda takılıyor. Nefret ediyorum ya.
Abi yardıma gel. Abi yardıma gel. Geri dön. Geri dön. Adam geliyor.
Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam. Sarp geliyorum.
Gördün mü adamı?
Gördüm gördüm. Sen onları koydun öyle. Ne olacak şimdi? Ben de geleceğim.
<laughs> Tamam tamam, güzel.
<laughs> İkimiz de aşağı düştük.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ya şu diamondları getirseydim iyiydi. Gerçi 3 tane vardı ya. Sen çağırınca direkt geri geldim ben.
Abi. Dur.
Boom King.
Yapacağız da ben gidiyorum şimdi ortaya.
Tamam ben burayı koruyacağım abi.
Tamam koru abi, diğer taraflardan kimse gelmesin, dikkat et.
Tamam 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 kardeşim hadi.
Ben alacağım bizim için. 5 gold 5 diamond lazım değil mi?
Okey aynen.
Tamam süper. Aldım. 5 gold hazır.
Tamam abi harikasın.
5 diamond da hazır.
Abi süpersin.
FPS bazen 60 bazen 25'e iniyor. Anlamadım bu iş.
Ya biraz sıkıntı ya. Fraps'la mı alıyorsun kaydı?
Aynen, bir de Fraps aynen. Abi OBS'te bir sıkıntı var.
Fraps.
Videolar kasıyor falan. Geldi gene, geldi gene. Benim ölmemem lazım.
Dur dur dur.
Benim ölmemem lazım. Üstümde diamond var.
Tamam.
Hallet sen onu.
Tamam. Tamam ben hallederim ya. Ya oğlum senin derdin ne ya? Derdin ne oğlum? Derdin ne lan?
Yapıştır.
Hop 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 hop.
Oğlum sen kimsin?
Tabii git.
Yapıştır abi, onu öldür. Canı az.
Gel gel buraya gel buraya.
Kovala kovala yapıştır.
Oha elma yedi. Elma yedi. O da düştü.
Tamam tamam, ikiniz de düştünüz.
<laughs> O da düştü.
<laughs> Ben Diamond'ı geliştirdim.
Tamam. Ya şurayı bir kır Sarp ya.
Evet ya, o abi de bize geliyor. Hayvan herif ya.
Altını geliştirdin mi?
Geliştireceğim.
Tamam.
Diğer adalardan gelen var mı? Yok.
Abi şu an için yok.
İyiyiz iyiyiz, tamam, sıkıntı yok. Abi ortadan gelmesin kimse. Bak her şeyi geliştirdik. Şu an ortaya gitmeye ihtiyacımız yok.
Tamam.
Ben ortayı kırıyorum o zaman.
Kır abi kır kır. Zaten ortayı kes yani. Bağlantıyı kes ki. Aa biri geliyor. Bir dakika.
Nereden geliyor?
Gene geliyor ya. Bu kim? Ha sen misin o?
Benim bu ya.
Tamam.
Yolu kıracağım şimdi.
İsmin tam okunmuyor. Taklaya geleceğiz dedim ya. Dur bakayım ya.
Kırıyorum abi ortayı full.
Abi sen kır ortayı.
Diğer adaları kontrol et abi. Birisi şifre falan gelmesin.
Tamam okey.
Ortaya yaklaştığımda FPS düşüyor. Anladım olayı. Oo.
O zaman Sarp.
Niş.
Tamam, ben şu an yolu hallettim.
10 Diamond'a bunu 2 level yapacağım.
Yap abi. Yapmamız lazım zaten.
Kundum King.
Kundum King ve Takla King'in birleşmesinden galibiyet çıkar. 4 takım kaldı. Let's do it.
Let's do it. Hatta 3 takım ya. Biri biziz zaten.
Ha, biri biziz kesinlikle. Kundum harekatına gireyim mi?
Abi bence gir. Ben burayı güçlendirip korumaya alacağım direkt.
Dur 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 dur. Gidiyorum abi.
Sarp bir tane. Oğlum bir tane egg patlatırsam var ya.
Efsane mi olur diyorsun?
Abi efso olur. Efso. Yemin ediyorum var ya. Efso olur Sarp.
Senin için be abi.
Hadi be kardeşim. Arkadaşlar Sarp patlatırsa deli bir like bekliyoruz harbiden.
Abi.
Sarp hadi lan.
Abi. Abi bana güveniyor musun?
Sarp hadi be. Abi güveniyorum sana. Hadi oğlum çabuk. Bak biri çıktı, görebilir seni. Görmedi görmedi Sarp. Hadi devam. Sarp hadi oğlum, izliyorum seni ben.
Patlattım.
İşte bu be.
Patlattım.
İşte bu be.
Adamı da öldüreceğim. Adamı da öldü abi, yardım et bana. Yardım et, bitirelim. Bitirelim, öldüm. Öldüm.
Geliyorum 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 abi geliyorum.
Öldüm. Sağlık olsun, sorun yok. Öldüm. Olabilir. Ölebiliriz.
Ama Sarp Ege patlattın ya koçum.
Abi. Abi teşekkür ediyorum. Senin manevi desteğinle patlattım. Arkadaşlar abi deli bile. Abi git onu öldür. Bitsin onlar.
Abi onu da ben bitireceğim şimdi. İyi seyret bak Sarp.
Hadi ortayı ben açayım, golü sen at.
Tamam. <laughs> Nerede?
<laughs> Yapıştır. Onu öldür abi.
Nerede lan o?
Kaçmış olabilir. Kesin öldür ama abi.
Altınlarını çaldım abi bir dakika.
Alırsın yani onu.
King.
Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam.
Sarp, Sarp, Sarp. Aldım be.
Süpersin. Bir kişi daha kaldı. Son kişi abi. Black takımında.
Aa öldüm ya. Ama benim çok canımı yedi. İlkiyle kapıştım ya, çok canımı yedi. Sarp o buraya gelebilir ha.
Abi sen yolu kes abi. Sadece yolu kes.
Sarp
Geliyor mu?
şu an görünmüyor da. Onu gel indireyim ben ya. Bir dakika ben indireceğim abi onu. Onu indireceğim merak etme sen.
Tamam, tamam. Bizim buraya gelmesin de.
Sen yine de gözün açık olsun da Sarp.
Kesinlikle. Şu altını 2 yapalım ya.
Sarp gözün açık olsun abi.
Tamam, tamam.
Kundum King.
Ne yapsak ya? Aa, gidip öldüreceğim onu.
Öldür.
Tamam, gidip öldürüyorum. İçeride bekliyor.
Sarp indirelim abi onu.
Burada mı ya?
Sarp içerideydi o köylünün.
Abi adam set yapmış.
Tamam geliyorum.
Çok ya abi. Iron set yapmasa almıştım ya. 2 tane şey almış ya. Abi git öldür onu ya.
Nerede o?
Abi şeyin üstünde, üst katta ya. Böyle bir şey yok ya. Set olmasa net ben daha çok vurmuştum adama.
Boşu boşuna şey olduk ya.
Abi öldük ya. Abi direkt direkt o adamı rahat bırakmayalım ya.
Abi rahat bırakmayalım da ya. Yan yana gidelim, gözünü seveyim.
Tamam gel yan yana gidelim abi.
Tamam yap setine. Yalnız etrafı kolla abi. Bak ben içerideyken sen dışarı bak.
Tamam.
Sonra adam bir anda gelip geliyor mu?
Geliyor Sarp. Sarp geliyor.
Tamam sen onu aşağı... Oo.
Abi aşağı düşüremedik ya.
Abi.
Sana geliyor Sarp.
Tamam.
Sana geliyor Sarp.
Abi dikkat et, dikkat et. Abi alacak bu herif bizi. Abi hemen yardım et.
Yok yok alamayacak. Dur geldim. Dur dur vurdum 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 vurdum. Vurdum Sarp aşağı düştü.
Oh be. Budur be. Budur.
Takla King. Kim attı abi aşağı onu?
Sarp Atilla yazdı ama ikimiz de attık.
Ha sen atmışsın aynen. Abi ama çok deli kapıştık.
Süper. Abi Black takım şu an tamamen bitti.
Tamam harika. Ben onların diamondlarını alıp geleyim ya.
Şu an... Aynen. Al gel abi. Sonra yolu da kır abi geldiğinde.
Öyle demir set falan şekli yapıyorsun da bize. Kardeş.
Aldık değil mi aklını? Arkadaşlar iki güzel şey. Hem Ege'ni patlattık hem de tamamen biz bitirdik o takımı.
Aynen kesinlikle <laughs> ilk defa.
Aa, kendime fazladan set yapmışım ya.
Sarp ben 10 tane diamond kapıp geliyorum.
Tamam sana set vereyim mi?
Sarp şuraya gidip Egi patlatayım mı lan yandaki Egi?
Olaya... Abi istiyorsan yap. Şuna bak ya. Burada 60 FPS şeyde düşüyor ya. Anlamadım ben bu işi. Neyse. Abi yapıştır yapıştırabiliyorsan. Şu an savunmadayız.
Tamam. 10.
Dur ben ne yapacaktım ya? Beynim durdu. Heh. Gold'u geliştireyim ben. Bir obsidian işine girelim artık. Sana set vereyim abi. Bende set var.
Abi sende set varsa ben de bir dakika ben de şey yapacağım ya şimdi.
Hoppa. Yalnız iyi gidiyoruz ha.
Aynen.
İki takım kaldı. Biraz diamond güçlenip. Ek patlatmaya mı gittin?
Abi gideceğim birazdan.
Diamond'ı ve Gold'u acil geliştirip obsidian kaplamamız lazım. Millet kapladı bence obsidian'i.
Ya millet kapladı, kapladı da Sarp şimdi ben bak ne yapıyorum iyi seyret. Canlarını okuyacağım.
Hadi bakalım abi. Taktik mi geliştiriyorsun?
Aynen. Oğlum bak şimdi bak iyi seyret.
Kazma alıp geleyim mi?
Sarp bir kazma şekli yapsak mı lan? Bir dakika.
Bir kazma şekli yapsak mı? Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen?
Oğlum bir dakika bak çok deli kundum yapacağım buraya. İyi seyret Sarp. Sarp iyi seyret beni.
Şu sarılı sensin işte.
Birazdan sol altta yazacak. Takla King egg patlattı diye.
Ciddi misin abi?
Aynen. İyi seyret abi. İyi seyret bak. İyi seyret diyorum. Başka bir şeye karışma ya.
E ben de geldim.
Sen iyi seyret. Sen de mi geldin? O zaman beraber girelim Sarp. Ama sen bizim yeri boş bıraktın.
Aynen. Biri gitmiyordu ya en son.
Şşş.
Hadi bakalım.
Ah abi.
Aynen aynen gideceğiz oraya.
Abi bir <laughs> aynen. Abi bildiği kimse yok. Aa, blok almamışım.
Aynen hadi. Bende blok var.
Gördüm seni. Aa, abi gördü bizi.
Gördü mü?
Gördü. Abi base'e kaç.
Oğlum niye Beyza kaçayım ya?
Gördü adam bizi.
Görsün. Bitireceğim onu Sarp.
Neyse tamam, ben base'e gideyim, birazcık setleneyim, öyle geleyim.
Aynen.
Sen saklanmaya devam. Beni gördü zaten galiba, seni görmedi. Süper süper abi. Güzel taktik.
Abi çok deli kunduma getireceğiz.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlı gidiyor ya maç. Bir ek biz patlattık. Böyle bildiğin fokuslandım ya oyuna.
Aynen. <laughs>
10 diamond, hadi bakalım. Ben etrafı da kolaçan ediyorum olabildiğince. Obsidian işine de gireceğim. Bize gelen var mı? Yok. Tamam. Güzel. Her şey hoş. Orada mısın sen hala? Abi boşluk bulduğun an yapıştır.
Abi gidiyorum.
Affetme abi.
Aynen direkt ya direkt direkt. Şu an gidiyorum Sarp.
Hadi abi hadi, güveniyoruz sana. Bunu yaparsan abi artık yani bu bölüm 5000'i aşması lazım. Çünkü ben kundumla ek patlattım. Sen de aynı o şekilde patlatırsan artık görev size düşer. Hadi bakalım abi, bekliyoruz. Bir de millet setle. O egi patlatırsan cidden efsanevi bir şey olur. Tek bunu diyorum abi sana. Nasıl gidiyor abi?
Abi fokuslandım şu an.
Süpersin abi.
Görüyor musun beni? Gidiyorum.
Yok abi, görmüyorum. De görmek istiyorum.
Ah be ulan be.
Gördü değil mi seni?
Gördü ya.
Ulan uyanık ya. Pink miydi o? Yeşilmiş orası. Pink takım tek kişi Selim abi.
Abi, gördü. Evet.
Pembe takım tek kişi. Yeşil aldık mı bu iş biter. Hadi abi ya, yaparız. O yolu kırsak mı ya?
Sen Diamond'ı güçlendirdin mi hiç?
Güçlendireceğim şimdi. 2 yapacağım.
Aynen yaptı abi o Diamond'dan şekil yapalım ya. Altın.
Altın 2. Obsidian işine gir abi yavaştan. Ben şuradan keseyim de. Biri geliyor mu? İyi gidiyoruz abi bence.
<coughs> Şu an için iyiyiz abi.
Çünkü pink takım tek kişi, yeşille kapışacağız abi. Elmas kazma yapalım. Hadi abi bu işi yaparız.
Level 2.
Level 2.
Elmas kazma yapalım. Ben yan taraftakinden alırım ya. Yan tarafta bir ton çıkıyor.
Tamam. Şu altını 3 yapsak aslında obsidian işi çok rahatlayacak da. Ulan be abi. Ne yapacağız ya?
Abi
Nasıl bir taktik geliştirmeliyiz?
şu
Pembeyi mi bitirsek yeşili mi?
Abi ben bir kundum taktiği daha düşünüyorum.
Gel beraber gidelim abi. Tamam mı?
Tamam.
Gidelim ve bu işi bitirelim ama.
Aynen.
Şu an hani egg'le uğraşıyorum. Tamam.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Güzel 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 güzel. Pink takım kendi kendine gelişiyordur büyük ihtimal.
Oo, pink.
Oo, pink gitti. Aa, ay yeşile gidelim. Yeşile gidelim.
Tamam işte yeşile gidelim diyorum oğlum sana.
Hadi hadi hadi. Pembeyi bitirdi herif.
Hadi oğlum son.
Ha, biri orada ya. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Pink gitti, pink gitti. Ne yapıyorsun abi sen şu an?
Abi şu an ufaktan bir şeyler yaptım, geliyorum.
Abi yeşille teke tek kaldık. İnanılmaz durum.
İnanılmaz durum. Kaç kişiler onlar? Ha, yeşil buraya geliyor. Yeşil buraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Yani diğer tarafa geliyor.
Tamam. Abi bir şey diyeceğim. Şöyle yapmamız lazım. Setlenmemiz lazım abi.
Aynen. Farkındayım Sarp.
Set lazım. Obsidiyeni boş ver. Adamlar da obsidyenlememiş. Set lazım bize.
Aynen.
Altın elma da yap abi. Yapabiliriz abi, kazanırız ya.
Abi kazanacağız ya.
Ama iyi girmemiz lazım. Bir diamond kazma lazım bize. Bir de altın elma lazım.
Hı hı.
Bu kadar. Diamond kazması. Altın elmayı yaptım. Bir de kazma yaptım mı girelim ya. Sonucu ne olursa olsun. Girelim abi.
Aynen abi kesinlikle. Ben bir set yapayım kendime de.
Aynen.
Şu altın elma 35 diamond mıydı?
32 abi, onu bekleyemeyiz ya.
Değil mi? Sıkıntı o biraz.
Onu bekleyemeyiz çünkü Diamond 2 level'da. Hani 3 falan olsa bekleriz de.
Sarp, bu eleman buraya gelecek ve biz bunu burada yiyeceğiz.
Abi. Obsidyenle kaplıyorlar abi. Erken davranalım.
Tamam. Tamam hadi gidelim bir saniye. Ya hadi be.
Vallahi obsidyenle kaplıyorlar.
Geldi mi lan o?
Bitirecekler abi.
Hadi gidelim.
Hadi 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 hadi.
Hadi blok var mı?
Var.
Tamam devam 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 devam.
Görüyor mu?
Abi görmüyor görmüyor. Çabuk. Şimdi gördü. Ok atacak. Ok atacak.
Ya.
Ok atacak.
Ok yapmış, ben öldüm. Ulan abi obsidyenle kapladılar ve biz kaplamadık. Bu abi kaplayınca nasıl alacağız ki?
Kaplasın ya, boş ver. Burada abi hemen. Hayır. Niye? Var abi diamond kazmamız.
Ya var da adamların bize vuramaması lazım. Çok çok şeyiz şu an. Gerideyiz biz. Hem setliler biz değiliz.
Ben setliyim ya.
Evet de ben değilim işte şu an. İkiye tek gibisin abi. Sıkıntı şimdi.
Biraz sıkıntı.
Biraz sabır verin.
Biraz sabır ben.
Ne yapacağız bilmiyorum şu an. Ne yapmamız lazım yani. Obsidyenle de kaplayamadık. Hop 5 tane daha. Setimi yapıyorum ben.
Tamam.
Gelmiş gelmiş abi adam.
Ya nasıl gelmiş oğlum?
Tamam aldılar. Gelmiş.
Nereye geldin ya?
Abi bizim base'de herif. Kaçıyorum dostlar, kaçıyorum. Kaçıyorum.
Öyle mi? Bizim Ege almışlar ha.
Aynen. Aynen.
Bizim Ege almışlar ha Sarp. Sol altıyı izle.
Abi.
Sol altıyı izle Sarp.
Abi.
Sol altıyı izle.
Bunu yaparsan süpersin abi.
Al işte bu.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Abi, abi ölme. Abi ölümüne kaç, ölümüne kaç. Ben şu an üst katta saklanıyorum.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Niye ölme lan? Niye ölümüne kaç? Artık yeter lan kaç kaç. Bu ne oğlum? Nereye kadar lan kaç kaç? Dur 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 dur. Oha ya. Öküz gibi. Ya aman lag var ya. Kapışamıyorum. Egglerini patlattım ama Sarp.
Abi deli bir like arkadaşlar, sonuç ne olursa olsun cidden Selim abi için tek isteğim deli bir like. Egg'imiz patladı, adam gitti patlattı ya. Bir de onlar obsidyenle kaplamıştı he.
Aynen obsidyen de kapladığı halde egg'ini patlattım abi.
Şu an gelecekler bana.
Bileğimizin hakkıyla savaştık.
Şu an elimden geleni yapmaya çalışacağım abi. Sence bunu başarabilir miyim abi? Şu an öldürürsem ölürler.
Aynen. Öldürürsen biterler abi. Sendeyiz abi, bekliyorum. Sarp hadi oğlum be. Bir kişi teke tek kaldınız ha.
Nasıl teke tek? İki kişiler abi.
İki kişiler mi?
Aynen.
Sarp biri o şey base'lerine gitti ha. Dön, orada.
Bizim base'de mi?
Kendi base. Artık
Bir tanesi bizim base'de.
bir tanesi o da gidiyor.
Gidiyor mu?
Kendi base'ine gidiyor abi.
Güzel. Güzel. Abi sen benim etrafımı koru. Ya etrafıma bak daha doğrusu. Setimi çektim ben abi.
Hadi bakalım.
İkisini de alırsam <laughs> yalnız tarihin en iyi Egg Wars videosu olur.
Aynen ya. Aynen kesinlikle abi.
İkiye tekim şu an.
Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni, gördü beni, gördü beni abi.
Hadi bakalım abi.
Oo, elmas kılıç, elmas kılıç.
Sarp hadi.
Aa.
Hadi oğlum.
Yapma ya.
Sarp taklaya mı geldin?
Geldim. Hadi. Öldüm ya.
Ah be.
<laughs> Abi çok komikti var ya <laughs> arkadaşlar. Adam elmas kılıç, büyülü oku var. Bende hiç elmas kılıç ok falan yok abi.
Hı hı.
Adam beni okla almaya çalıştı. Adama vurdum. Şey, büyülü elma yemiş ha.
Ama Sarp deli kapıştık be.
Deli kapıştık.
Kim ne derse desin.
Aynen deli ben abi biraz ümit etmiştim hani şey olur diye. Hani biri gelir, birini böyle setim var. Hani elmas kılıcım yok. Elmas kılıcı biriktiremedim. Hani birini öldürüp şey yaparım diye düşünüyorum.
Aynen.
Adam büyülü elma yemiş abi.
Oo, hiç yani. Şansın kalmamış.
Kesinlikle.
Ama bileğimizin hakkıyla savaştık bence.
Kesinlikle aynen. Elimizden geleni yaptık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Cidden elimizden geleni yaptık bu egg wars videosunda. Hani egg patlattık, öldük, dirildik falan. İkinci olmayı başardık. Selim abi, seni de tebrik ediyorum son egg patlatışın için.
<laughs> Aynen abi.
Sağ üstteki karttan egg patlatan Selim Bey amcanın kanalına da ulaşabilirsiniz.
Eyvallah.
Ayrıca farklı bir egg wars videosunu da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.